Geldiniz kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Kasas Suresi 60 ile 75 ayet. Bölüm 5. Bismillahirrahmanirrahim. 28 El Kasas 60. Size verilen şeyler, dünya hayatının geçim vasıtası ve süsüdür. Allah katında olanlar ise, daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Hala buna aklınız ermeyecek mi? 61. Şu halde, kendisine güzel bir vaatte bulunduğumuz ve ardından ona kavuşan kimse, sırf dünya hayatının geçici menfaat ve zevkini yaşattığımız, sonra kıyamet gününde azap için huzurumuza getirilenler arasında bulunan kimse gibi midir? 62. O gün Allah onları çağırarak, benim ortaklarım olduklarını iddia ettikleriniz hani nerede? Diyecektir. 63. O gün aleyhlerine söz, hüküm gerçekleşmiş olanlar, Rabbimiz. Şunlar azdırdığımız kimselerdir. Biz nasıl azmışsak onları da öylece azdırdık, yoksa onları zorlayan bir gücümüz yoktu. Onların suçlarından beri olduğumuzu sana arz ederiz. Zaten onlar aslında bize tapmıyorlardı, kendi arzularına tapıyorlardı, derler. 64. Allah'a koştuğunuz ortaklarınızı çağırın denir, onlar da çağırırlar, fakat kendilerine cevap vermezler ve karşılarında azabı görürler. Ne olurdu, dünyada iken doğru yola girselerdi. 65. O gün Allah onları çağırarak, peygamberlere ne cevap verdiniz? Diyecektir. 66. İşte o gün onlara bütün haberler körleşmiştir, delilleri tükenmiş, söyleyecek sözleri kalmamıştır, onlar birbirlerine de soramayacaklardır. 67. Fakat tevbe eden, iman edip iyi işler yapan kimseye gelince, onun kurtuluşa erenler arasında olması umulur. 68. Rabbin, dilediğini yaratır ve seçer. Onların seçim hakkı yoktur. Allah, onların ortak koştuklarından münezzehtir ve şanı yücedir. 69. Rabbin, onların sinelerinde gizlediklerini de, açığa vurduklarını da bilir. 70. İşte O, Allah'tır. Ondan başka Tanrı yoktur. Önünde de, sonunda da hamd O'nundur, hüküm O'nundur. Ve ancak O'na döndürüleceksiniz. 71. Resulüm, de ki, düşündünüz mü hiç? Eğer Allah üzerinizde geceyi ta kıyamet gününe kadar aralıksız devam ettirse, Allah'tan başka size bir ışık getirecek Tanrı kimdir?
Hala işitmeyecek misiniz? 72. De ki, söyleyin bakalım, eğer Allah üzerinizde gündüzü ta kıyamet gününe kadar aralıksız devam ettirse, Allah'tan başka, istirahat edeceğiniz geceyi size getirecek Tanrı kimdir? Hala görmeyecek misiniz? 73. Rahmetinden ötürü Allah, geceyi ve gündüzü yarattı ki geceleyin dinlenesiniz, gündüzün, onun fazlu kereminden, rızkınızı arayasınız ve şükredesiniz. 74. O gün Allah onları çağırarak, benim ortaklarım olduklarını iddia ettikleriniz hani nerede? Diyecektir. 75. O gün, her ümmetten bir şahit çıkarır, kafirlere, kesin delilinizi getirin deriz. O zaman bilirler ki hakikat Allah'a aittir ve uydura geldikleri şeyler, putlar da kendilerinden ayrılıp kaybolmuşlardır. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.